Merhaba, BAUMUS'un organize ettiği BireBir Webinar serisine hoş geldiniz.
Şimdi sürdürülebilir kalkınma aslında 20. yüzyılın sonuna doğru gündeme gelen bir kavram.
Konuştuğumuz popülist radikal sağın özellikle ortaya çıkış 80'lerle birlikte daha fazla öne çıkıyor.
İzmirli konusu popüler kültürde de biliyorsun çok fazla konuşulan bir konu. İşte İzmirlilerin kendilerine göre kullandığı terimler.
Bir ölçek farklılığı olduğu söylenebilir. Yer kurma kamusal mekanlar üzerinden, ev kurma ise barınma mekanları üzerinden daha çok tartışa geldiğimiz konular.
Bir takım pratikler kentin hafızasına işliyor.
Bir icatla karıştırılıyor ama aslında yenilikçilik tamamen yeni bir şeyi, yeni bir şey icat etmek, bir ürün, hizmet, servis olabilir.
İşte o güneşin arkada kalışıyla oluşan silüet, hani kaç tane başka şehirde vardır diye düşünelim.
Avrupa tarihine bakıldığı zaman kahve kültürü, kahvehane kültürü ağırlıklı olarak doğudan geliyor.